Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye İlçe Başkanı Avukat Abdülkadir Tekin, Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca'nın Fethiye Belediyesi Haziran ayı meclisi toplantısı sonrası eleştirdiği tasarruf tedbirleri konusunda yaptığı açıklamaya cevap vererek, Sayın Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca Bey bu açıklamayı yaparken, personel alamıyormuş gibi ithamlarda bulunuyor. Belediye bünyesinde şirketlere kaç personel almış? Bunu bize bir açıklasın dedi. Tekin sözlerine şöyle devam etti.
Belediye başkanının yapmış olduğu açıklamalar maalesef çok üzüntü vericidir. Memleketimizin gidişatı içerisinde Mehmet Şimşek'in özellikle belirtmiş olduğu tasarruf tedbirlerine elbette ki hepimiz uymak zorundayız. Bu tip açıklamaları yaparken Sayın Belediye Başkanı'ndan öncelikle şunu rica ediyorum. Belediyeye ait olan veya belediyenin ortaklığı bulunduğu şirketlerle ilgili ne kadar personel alımı yapıldı, bu personellere belediye bütçesinden ne kadar para verildiğini de bir açıklarsa eğer, tasarruf tedbirleri kapsamında belediyenin herhangi bir personel alımı yapamadığı noktasını birazcık daha şeffaf bir vaziyette vatandaşımıza çok güzel izah edebilir şeklinde bir düşünceye sahibim. En basitinden Büyükşehir Belediyesi'nin de dahil olduğu şekilde Fethiye Belediyesi'nin dışarıdan kendi şirketleri üzerinden ne kadar fazla personel alımı yaptığı bütün vatandaşların da gayet göz önünde açık bir şekilde bellidir.